Sevgili gençler merhabalar. İsmet Hoca ile 9. sınıf 2. dönem 1. yazılı sınavlarına hazırlıklara devam ediyoruz. Arkadaşlarım gelelim sorumuza. Birinci soru. HCl bileşiği H2 ve Cl2'ye ayrışmış. Yukarıda verilen tepkimelerle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar HCl bileşiğimiz, dikkat ediniz, iki farklı elementten oluştuğu için nedir bu? Bir bileşiktir. H2 ve Cl2'miz nedir? Elementtir. Element, element. Ama nedir? H2, Cl2, 2, 2 olduğu için ne olur bu? Element molekülü ya da moleküler element. HCl de metallerden oluştuğu için nedir? Bileşik molekülüdür. O zaman ifadelere bakalım. Bileşiğin elemente dönüşüm tepkimesidir. Doğru. Molekülün atoma dönüşüm tepkimesidir. Hayır arkadaşlarım, yanlış. Bileşik element molekülüne dönüşmüş. Kimyasal türlerden 3 tür vardır. Hayır arkadaşlarım. Bileşik molekülü ve element molekülü vardır. 3 türümüz yoktur. Doğru cevabımız yalnız bir Adana. Geliyorum ikinci sorumuza sevgili canlar. Sevgili canlar, ikinci sorumuzda ne demişiz? X eksi iyonu Lewis yapısı şeklindedir demişiz. Buna göre X atomu ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Arkadaşlarım eksi 1 demek nedir? 1 elektron almış. Şimdi bir elektron aldığında değerlik elektron sayısı 2 yapıyorsa bunun normalde değerlik elektron sayısı kaçtır? 1'dir. Ama dikkat ediniz, değerlik elektron sayısı 2 olduğunda ikisi ortaklanmamış elektron çifti olmuş. Bağlayıcı elektrona dönüşmemiş. O zaman arkadaşlar X'imiz kimdir? X'imiz bir hidrojen elementidir. Halojen değildir. Halojen olsa değerlik elektron sayısı 7, 1 alırdı. Değerlik elektron sayısı 8 olurdu ve Lewis yapısı şeklinde olmalıydı. Proton sayısı 1'dir. Doğrudur. Hidrojenin proton sayısı 1'dir. Hidrojen bir alkali metal değil, ametaldir. Doğru cevabımız yalnız 2 ile Bursa olur sevgili arkadaşlarım. Geliyoruz arkadaşlar yeni bir soruya. X atomunun Lewis yapısı şeklindedir. Buna göre X atomu ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar X atomunun çevresindeki noktaları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. O zaman X'in değerlik elektron sayısı 5'tir. Yani 5A grubu elementidir. Arkadaşlar ikili olanlara biz ne diyoruz? Ortaklanmamış elektron çifti, yani bağ yapımına katılmaz.
Katılmaz. Arkadaşlar teklilere ise ne diyeceğiz? Bakın 3 tane teklimiz var. Teklilere de biz diyeceğiz ki bağlayıcı elektron. O zaman bağlayıcı elektron sayısı 3'tür ifadesi doğru. Çünkü 3 tane tekli elektronu var. Ortaklanmamış elektron çifti 1'di. Doğru. 3A grubu değil 5A grubudur. Doğru cevabımız 1 ve 2 ile Ceyhan olur. Geliyoruz dördüncü sorumuza. Yine hocamızdan nefis bir soru. XY formülüne sahip iyonik bileşik ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Lewis yapısı X artı 2, Y eksi 2 şekli olabilir arkadaşlar. Artı 2 eksi 2 sadeleşirse X, Y bileşiği olur. Olabilir. X alkali metalse arkadaşlarım değerliği artı 1. Y halojense değerliği eksi 1. Çaprazlarsak X, Y iyonik bileşiği oluşur. X'in çekirdek yükü 13. 13 ise arkadaşlarım 2, 8, 3. 3 A'dadır. Değerliği artı 3'tür. O zaman hemen yazıyorum. X artı 3. Y'nin proton sayısı 5 ise dağılımını yaptım. Ne olur? 2, 3 oldu. Y'nin Y de 3A'da, X'imiz de 3A'da. O zaman ikisi de aynı grupta olduğu için XY bileşiğini oluşturamaz. Doğru cevabımız ne oldu arkadaşlarım? 1 ve 2 oldu. Bizden neyi soruyor? Hangileri doğrudur? Birinci ifademiz doğru, ikinci ifademiz doğru ama üçüncü ifademiz ne oldu? Yanlış oldu. O zaman arkadaşlar doğru cevap 1 ve 2 olmalıydı ama şıklarımızda yok. Ne yapalım biz? Şıklardan birini dönüştürelim. Denizli şıkkımız ne olsun? 1 ve 2 olsun. Harika bir soruydu ama şıklarda yoktu. Şıklarda inşallah düzelteceğiz sevgili canlar. Gelelim başka bir sorumuza. Soruda ne demişiz? Aynı A grubu metalleri olan X, Y, Z elementlerinin oksitlerinin erime sıcaklıkları şeklindedir. Dikkat ediniz, X, M, O, N'in erime sıcaklığı en büyük. Sonra Y, sonra Z'li bileşiğin geliyor. Arkadaşlar metallerin oksitlerinin erime sıcaklığı aynı gruptaysa yukarıdan aşağıya gelirken oksitlerin ne olur? Erime sıcaklığı düşer. Bu yüzden X'imizin yeri nere? En üstte, sonra Y, en altta kimdir? Z'dir. X'in atom yarıçapı arkadaşlar yukarıdan aşağıya gelirken ne olur? Atom yarıçapı artar. Atom yarıçapı artar. Bu yüzden atom yarıçapı en büyük olan X değil Z olmalı. Birinci ifademiz yanlış. Z'nin iyonlaşma enerjisi en büyüktür. Yukarıdan aşağıya gelirken arkadaşlarım iyonlaşma enerjisi azalır.
Z'nin iyonlaşma enerjisi en büyük değil, en küçük olmalıydı. İkinci ifademiz de yanlış. Z elementi 5. yatay sıranın yani 5. periyodun ikinci grubuysa ki 2A, o zaman Y elementi 4. periyot 2A'da olacak. 4. periyot 2A'nın dağılımını yapalım. 2, 8, 8, 2. Toplarsak kaç eder? 20. Çekirdek yükü yani proton sayısı 20'dir. Yalnız üçümüz doğru olur. Cevabımız Ceyhan olur. Gelelim arkadaşlarım çok farklı, çok güzel bir sorumuza daha. İyonik XY bileşiğinin gerçek formülü X7, Y7'dir. Buna göre arkadaşlar buradaki gerçek formüldeki sayılar bir katyonu kaç tane anyon, bir anyonu kaç tane katyonun çevirdiğini, birim hücrelerde çevirdiğini gösterir. Burada dikkat ediniz, X7, Y7 olduğu için bir tane X artı iyonu 7 tane Y eksi iyonu ile bir tane Y eksi iyonu da 7 tane X artı iyonu ile çevrilerek oluşan yapıya ne diyorduk? Birim hücre diyorduk. O zaman kaç olmalı? 7 olmalı. Eğer X6 Y6 olsaydı her biri 6'şer tane ile çevrilecekti. Geliyoruz arkadaşlarım 7. sorumuza. Sodyum ve magnezyum elementlerinin 11 klor elementiyle yaptıkları bileşiklerde NaCl ve MgCl 2'dir. Arkadaşlar 11 sodyumun dağılımını yaptığım zaman 2, 8, 1 olur. Periyot ve grubunu yazayım. Periyot ve grubu. Periyodu arkadaşlarım 3. periyot. Grubu ise 1A. 12 magnezyumu dağıttığım zaman sevgili canlarım 2, 8, 2. Yine 3. periyot 2A. İkisi aynı periyottalar. Burada sodyumumuz ve magnezyumumuz peş peşe olur. 1A, 2A, 3. periyot. Bu elementlerle ile ilgili klorla yaptıkları bileşiklerle ilgili NaCl ve Mg bileşiklerinin sulu çözeltilerinin elektrik iletkenliği arkadaşlar NaCl ve MgCl suda çözündüklerinde Na artı ve Cl eksi iyonuyla Mg2 artı ve Cl eksi iyonlarına ayrışır. İyon hareketi ile olan elektrik iletkenlikleri fiziksel değil, kimyasaldır. Fiziksel olan neydi canlarım? Fiziksel olan elektron hareketiydi. Bir yanlış. NaCl bileşiğinin iyonik karakteri arkadaşlar, iyonik karakterde bakınız A metalin yeri belli. A metal sabit. O zaman metalimiz ne olmalı? Solda ya da altta olmalı ki oluşacak olan bileşiğin iyonik karakteri en yüksek olsun. Bundan dolayı ikisi aynı periyottaysalar kim olacak? Sodyum. Sodyumlu bileşiğin iyonik karakteri daha büyük olur.
Erime sıcaklığı ise tam tersi. Soldan sağa artacağı için MgCl2 bileşiğinin erime sıcaklığı daha büyük olacaktır. O zaman doğru cevabımız 2 ve 3 ile Denizli olacaktır sevgili canlar. Geliyoruz 8. soruya. Hocamızın ellerine sağlık. Yine harika bir soru. Metallerin erime sıcaklığı ile ilgili. Aynı periyotta soldan sağa doğru giderken metallerin erime sıcaklığı artar ifademiz doğru. Aynı grupta yukarıdan aşağıya gelirken çap artacağı için düşer doğru. Periyodu büyük, periyodu büyük yani aşağıda. Grubu küçük olan, grubu küçük, periyodu büyük olan ne demişiz? Grubu periyodu büyük, grubu küçük olanın daha büyüktür erime sıcaklığı, tam tersi. Çapı arttığı için nedir? Erime sıcaklığı daha küçük olacaktır. Doğru cevabımız 1 ve 2 ile Ceyhan olur. Geliyoruz arkadaşlarım başka bir sorumuza. Yukarıda Lewis yapısı verilen molekül ile ilgili. Arkadaşlarım moleküle bakıyorum. Molekülün kaba formülünü yazarsam kaç karbonum var? 2. Kaç hidrojenim var? 6. Sadece karbon ve hidrojenden oluşmuş. Sadece karbon ve hidrojenden oluşmuş moleküllere biz ne diyorduk arkadaşlar? Apolar molekül. Apolar moleküllere ne diyorduk? İndüklenmiş dipol. Birinci ifadem doğru oldu. Molekül içi tüm bağlar tekli bağdır. Arkadaşlarım hemen fosforlu kalemimle çizip göstereyim. Şuradan başlayayım. Şu bağa bakıyorum tekli. Yukarıdaki bağa bakıyorum tekli. Şu hidrojen ve karbon arasında tekli. Yine tekli, tekli, tekli ve tekli. Dikkat edin, molekül içi bağların tamamı ne oldu? Tekli bağ oldu. Molekül içi hem polar hem de apolar kovalent bağ vardır. Arkadaşlarım şimdi şuraya dikkat ediniz. İki karbon arasındaki bağın, dikkat edin, iki ucunda karbon var. O yani şu bağımız apolar kovalentken diğerlerinin tamamı polardır çünkü hidrojen ve karbon farklı elementler arasında. Bu yüzden molekül içi hem polar hem de apolar kovalent bağ vardır ifadesi doğrudur. 3 ifadem de doğru olduğu için cevabım Ceyhan'dır sevgili canlar. Sevgili canlar, yine İsmet Hoca'dan harika bir soru. 10. sorumuza bakıyoruz. 10. soruda ne demişiz? Bir değerlendirelim. 10. soruda H2O sıvısı içerisine HF sıvısı ekleniyor. Buna göre verilenlerden hangileri doğrudur? Arkadaşlarım ben bunları bir değerlendireyim. H2O. H2O'nun merkezi atomu oksijen. Proton sayısını vermemişiz, hemen yazıyorum 6.
Özür diliyorum, 8. Karbonla işimiz yok burada. Verdik. Oksijeni dağıtırsam 8'i 2, 6. Değerlik elektron sayısı 6'yı dağıttım. Ortaklanmamış elektron çifti var. Bu yüzden nedir? Polar. Polar moleküle biz ne diyeceğiz arkadaşım? Dipol. HF'ye bakıyorum. HF 2 atomdan oluşmuş, atom türleri farklı ve değerlik elektron sayıları arasında ciddi bir fark var. Bu yüzden yük dağılımı farklı olacağından ne olur? Bu molekülüm de polar. Polar olduğu için nedir? Dipol. O zaman dipoller arasında hangi etkileşim olur? Dipol dipol etkileşimi olur. 1. İkincisi birinci molekülümde hidrojen oksijene, ikincide ise hidrojen flora bağlı. Yani birinci molekülün oksijeni ile ikinci molekülün floru birleştiği zaman burada ne olacak? Etkileştiği zaman hidrojen bağı gerçekleşecek. Arkadaşlar kütlesel etkileşim olan London tüm moleküllerde yoğun fazla görülür. Yoğun fazla görülür. O zaman arkadaşlarım bu moleküller arasında dipol dipol var, hidrojen bağı var, London var. Neden? Kütlesel etkileşim. Kütle var, London var. Moleküller polar olduğu için dipol dipol, fon üyelerine bağlı oldukları için hidrojen bağı da var. O zaman ifadelere bakalım. H2O ile HF molekülleri arasında sadece dediği için yanlış. Hidrojen bağı sadece yok, dipol dipol ve London'da var. H2O ile HF molekülleri arasında hidrojen bağı, dipol dipol etkileşimi ve London etkileşimi görülür ifadesi doğru. Molekülün fiziksel özelliğini arkadaşlar bir molekülde yoğun fazla birden fazla zayıf etkileşim türü varsa bunlar içerisinde en kuvvetli olan molekülün fiziksel özelliğini belirler ki o belirleyen bağ ne diyeceğiz? Etkin bağ. Bu molekülde etkin bağımız kimdir? En güçlü olan hidrojen bağıdır. İfademiz yanlış oldu. Cevabımız ne? Yalnız 2 ile Bursa. Yine harika bir soru hocam, harikasınız sesleri geliyor. Teşekkürler sevgili gençler. 11. sorumuza bakıyoruz. XY bileşiğinde molekül içi bağ Y atomuna daha yakındır. XY sıvısı içerisine klor iyonu atılıyor. Arkadaşlar şimdi bakalım X ve Y arasında bir bağımsız çizdik. Diyor ki bağ Y atomuna yakın. O zaman elektronegatifliği Y'nin X'ten büyük. Y'nin X'ten büyükse Y kısmı negatifi alır. X neyi alır? Kısmı pozitif alır. Klorun yükü ne? Klorun yükü eksi. Etkileşim, çekmenin olabilmesi için zıt kutupların olması lazım. Yani klorla X arasında bir etkileşim olması lazım. Şimdi klorumuz ne? İyon.
X, Y bileşiğimiz ne? Polar. Polar neydi? Dipol. O zaman ikisi arasında ne olur? İyon dipol etkileşimi olur. İyon indüklenmiş dipol etkileşimi gerçekleşir ifadesi yanlıştır. İyon dipol etkileşimi gerçekleşir. Klor eksi iyonu, dikkat ediniz, elektronegatiflikleri farklı olduğu için kutuplaşma oldu. Bu yüzden molekül polar, polara dipol diyoruz. Klor eksi iyonu X, Y bileşiğinde X ucu arasında iyon dipol etkileşimi gerçekleşti ki öyle yaptık, gerçekleşti. Klor iyonu X, Y bileşiğinin Y ucu arasında iyon, dikkat ediniz, Y'ye yaklaştırırsak kloru, klorumuz eksi, Y eksi. Zıt kutuplar ne yapar? Birbirini iter. O zaman iyon dipol çekmesi değil ya da etkileşimi değil, iyon dipol itmesi gerçekleşir ki doğru cevabımız Denizli olur 2 ve 3. Sevgili canlar, son soruya geldik. Biliyorsunuz her son soruya geldiğimizde üzülüyorsunuz ama sıkıntı değil. Çünkü videolarımızın devamı gelecek. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? 12. sorudayız. Sütten yoğurt eldesi ile ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar sütten yoğurt elde ederken ne yaparız? Mayalanma var. Mayalanma nasıl bir değişimdi arkadaşlarım? Kimyasal değişimdi. Fiziksel değişimdir, yanlış. Hem fiziksel hem de kimyasal özellikler arkadaşlar. Fiziksel değişimlerde sadece fiziksel. Kimyasal değişimlerde hem kimyasal hem fiziksel özellikler değişir. Mayalanma olayı gerçekleşmiştir ifadesi doğrudur. Doğru cevabımız 2-3 ile Denizli olur. Arkadaşlar 6. videomuzu da bitiriyoruz burada. Ama bir videomuz daha var. Lütfen kaçırmayın. O videomuzu da sonuna kadar izleyin. PDF'leri çıkarıp takip ediniz. Arkadaşlarım kapatmadan önce ne diyoruz? Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakınız. İyi günler, iyi çalışmalar, bol puanlı sınavlar diliyorum size.